Orada o gün bu tartışmalar olması gerektiği gibi yapılmadı. Genel kurul salonu terörize edildi. Milletvekillerinin iradesi yönlendirilmeye çalışıldı. Ve sonuç olarak da Can Atalay konusu hak ettiği ağırlıkta görüşülemeden maalesef bir kararla karşılaştık. Şimdi bugün biz şu noktadayız. Meclisimizin bir üyesi fiilen Anayasa Mahkemesi kararından söylüyorum, de facto bir biçimde Adalet Bakanlığı'na bağlı bir cezaevinde tutuluyor. Tutulduğu için gelip yemin edemiyor, görevine başlayamıyor. Hadise bu kadar basittir. Meclisin bir üyesi, altı yüz seçilmiş milletvekilinden bir üyesi Şerafettin Can Atalay, eğer Anayasa Mahkemesi kararına uyuyorsak, ki anayasaya uymak için biz yemin etmiş milletvekilleriyiz. Anayasa Mahkemesi kararı açıkça milletvekili olduğunu söylüyorsa meclisin yapacağı bir şey vardır. Meclis buna sessiz kalamaz. Kafasını kuma gömemez. Görmezden gelemez. Bilmezden gelemez ve bekleyemez. İvedilikle meclisin toplanması için görüşmelerimizi yürütüyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak meclisimizi olağanüstü toplantıya çağıracağız. Ama bu toplantının zamanlaması konusunda diğer gruplarla bir istişare süreci yürütüyoruz. Biz bunun bir an evvel olması gerektiğine inanıyoruz ve meclis başkanımıza da önemli bir görev düşüyor. Kendisi kendi ifade ettiği gibi ve bizim kim uygulamalarından tanık olduğumuz gibi demokrasiden yana, milli iradeden yana, meclisin üstünlüğünden yana, anayasadan yana tavrını koyar, meclisi toplar ve mecliste öncelikle bu kararın okunur. Bizim ilk talebimiz Anayasa Mahkemesi kararının bir başkanlık tezkeresi olarak veya doğrudan genel kurulda başkanlık divanınca okunmasıdır. Olması gereken budur. Çünkü Can Atalay'ın milletvekilliği bir tezkerenin okunmasıyla düşürülmüştür. Bu hukuksuzdur ve yeni bir okuma ile bu ilk okumanın hükümsüz olduğu, Şerafettin Can Atalay'ın milletvekili olduğu bütün genel kurula duyurulmalıdır. Bu şekli bir işlemdir ama bu yapılmalıdır. Ayrıca meclis, meclis Adalet Bakanlığı'na da bir çağrıda bulunmalıdır. Çünkü Adalet Bakanlığı en nihayetinde Şerafettin Can Atalay'ın şu anda tutulduğu cezaevinin denetiminden sorumlu olan organdır. Yürütme organıdır. Yasama organı yürütme organına şunu demelidir. Benim bir üyemi sen de facto bir biçimde orada tutuyorsun, bunu tutmaya hakkın yok demelidir. Bir formül bulunacaksa, Bir formül üretilecekse bu formülü üretmek öncelikle yürütmenindir. Ayrıca da yasamanın da özellikle yüksek yasama arasındaki, yani Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasındaki tartışma görünümlü Anayasa Mahkemesi'ne ve anayasal düzene başkaldırı olarak nitelendireceğimiz bu tartışmanın da mecliste bir genel görüşme olarak konuşulması lazım. Yani Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin üç kararına rağmen Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyorum, Anayasa Mahkemesi kararını görmüyorum, hatta Anayasa Mahkemesi'nin benim değerlendirmeme değecek bir kararı yoktur. Hatta Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunuyorum dediği bir ortamda meclis Yargıtay'ın bu tutumunu genel kurulda değerlendirmek zorundadır. Genel görüşme yapmak zorundadır. Fethi Yıldız ve özellikle Cumhur İttifakı'nın anayasa tanımadığını biliyoruz. Yemin ettikleri anayasaya uymak konusunda bir hassasiyetleri olmadığını da biliyoruz. Ama iç tüzüğe de uymak gibi dertleri olmadığını görüyoruz. Yepyeni iç tüzük maddeleri ihdas etmesinler. İç tüzük açık, iç tüzüğün maddeleri açık, iç tüzük yedinci madde açık. Dolayısıyla da meclis başkanının bizim bu çağrımıza uymak gibi bir zorunluluğu var. Bu keyfi değerlendirmeye açık bir durum değildir. İç tüzük son derece açıktır. İç tüzüğe uymak görevi de hepimize düştüğü gibi meclis başkanına da düşmektedir. Fethi Yıldız daha meclis başkanı bir tavır ortaya koymamışken, daha bizim dilekçemiz meclis başkanının önüne gitmemişken, daha şimdiden olmayan bir iç tüzük hükmünü söyleyerek şimdiden uyarıyor, adeta tehdit ediyor. Bizim bu tehditlere karnımız tok. Biz iç tüzüğe ve anayasaya uygun hareket ediyoruz ve meclisinde bizim dilekçemizle beraber toplanması mutlaka sağlanmalıdır, şarttır tüzüğün açık hükmü gereğince. Bizim dilekçemiz bir önceki başvurumuz genel görüşmeydi sadece ama yeni başvurumuzda mutlaka Anayasa Mahkemesi kararının mecliste okutulması ve özellikle de başta Adalet Bakanlığı olmak üzere ilgililere meclisin bir e, karar alarak bunu duyurması ve aynı zamanda yüksek yargıdaki bu olmayacak itiş kakışın meclis tarafından değerlendirilmesi gerekmektedir. Bunlar da birinci dilekçemizdeki bize göre farklılıklardır. Dolayısıyla Fethi Yıldız'ın bu görüşü bu yönüyle de isabetsizdir, yersizdir. Tabii bu bizim açımızdan ilk başta yani gülünç gelen bir şeydi. Ama ısrarla sürdürülünce e, Sayın Genel Başkanımız bu açıklamayı yapmak zorunda kaldı.
Tabii bir akılsızlığa, bir vicdansızlığa, bir ahlaksızlığa akılla, mantıkla cevap vermek e, ne kadar geçerli bilemiyorum. Çünkü ne söylerseniz söyleyin, karşınızda bir başka yalan, bir başka mantıksız, ilişkisiz gerekçeyi büyütüyorlar. Oysa siyaseti temiz yapmak, tartışmaları gerçekten tartışma olarak yapmak, böyle kirli bilgilerle insanları yıpratmaya çalışmak yerine bu tartışmaları siyasi ta, e, siyasi iletişimi doğru yapmak çok değerli. E, hiç olmazsa bizim sözümüze değer verenlere, bizim sözümüze inananlara söylüyorum ki bu tartışma bunca enflasyon varken, bunca yoksulluk varken, ormanlarımız yanıyorken, meclis kapalıyken, meclis bu, bu sorunları konuşmuyorken, hiç olmazsa bu konuları konuşmamız lazım. Böyle sansasyonel paparazilerle daha fazla Türkiye'nin gündemini meşgul etmeyi doğru bulmuyorum. Yapanları da art niyetli buluyoruz. Ama bu dedikoduları yayanları ve onun arkalarındaki odakları da tek tek bildiğimizi ifade etmem lazım. Türkiye'nin özgürlükçü, demokratik, sivil bir anayasaya ihtiyacı var mı? Evet var. Yapmalı mıyız? Evet yapmalıyız. Ama bu ön koşullar bir sağlansın. Bu samimiyeti bir görelim. Ama bunu bırakın görmeyi. Her gün, her dakika anayasanın ihlal edildiğini görüyoruz. Aynı şekilde şunu da söylüyorlar. Dün söylediler. Efendim neymiş? Anayasanın birinci maddesinden sonuncu maddesine kadar değiştirirlerse bile halk oyuna sunacaklarmış. Siz hangi akılla, hangi cesaretle, hangi cüretle anayasanın ilk dört maddesine dokunmayı aklınızdan geçiriyorsunuz? Aklınızdan bile geçirmeyin. İlk dört madde bu devletin teminatıdır, temel taşlarıdır ve ilk dört maddeyi değiştirmeyi düşünenler, yenilemeyi düşünenler bilsinler ki karşılarında seksen beş milyonu bulurlar. Bir de açıklasınlar. İlk dört maddenin nesiyle sorumlular? Demokratik hukuk devletiyle mi? Laik devletle mi? Cumhuriyetle mi? Ana dilimizle mi? Bayrağımızla mı? Başkentimizle mi? Neyle sorunuz varsa açıkça söyleyin. Bakın ortağınız, meclise taşıdığınız Hüdapar bunu söylüyor, açıkça söylüyor. Üstelik siz onları meclise taşıyan bir parti olarak hem A K P hem M H P Türkiye'de yerlilik ve millilik ve cumhuriyet iddiası söyleyebilecek, iddia edebilecek son partidir. Hüdapar'la kol koladır ve aynı anlayışla anayasanın ilk dört maddesini değiştirmekten bahsedebilmektedirler. Hadlerini bilsinler ve bu yolda giderlerse seksen beş milyonu karşılarında bulacaklarını hiç unutmasınlar.